Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda nasıl ücretsiz Minecraft indireceğinizi göstereceğim. Google'a giriyorsunuz. Buraya sklauncher yazıyorsunuz. İlk, ilk çıkan siteye giriyorsunuz. Buradan Downloads'a tıklıyorsunuz. Download'a gelince aşağıya kaydırıyorsunuz. Ve burada bekliyorsunuz. Burada iki şey çıkacak. Download for Exe, Download for Jar. Download e, Minecraft Download Exe'ye tıklıyorsunuz. Bunu açıyorsunuz. Bu indirdiğiniz şeyi açıyorsunuz. Bekliyoruz. Açılması açılacak arkadaşlar. Google'dan açtığım için biraz yavaş açılıyor da. Aha, böyle açılacak. Bekliyorsunuz açılmasına. Bir açıldı sayılır. Bekliyoruz. Aha, geldi. Açıldı. Arkadaşlar, siz de böyle siz de böyle gelecek. Oyununuza böyle girecek arkadaşlar. Çevrim dışı moda geçin ne tıklayacaksınız. İstediğiniz Minecraft adını yazacaksınız. Ben mesela S A iki bin elli sekiz yazdınız. Buraya istediğiniz adını yazacaksınız. Bu sizin oyundaki Minecraft adınız olacak ve çevrim dışı moda giriş yapın diyeceksiniz. Sizde bunlar olmayacak. Artıya tıklayacaksınız. Art- Benim bilgisayar biraz eski arkadaşlar, o yüzden istediğiniz falan istediğinizi yapabilirsiniz. Mesela ben elmas yaptım. İstediğim adını verebilirim. Ben mesela Minecraft adını verdim. Burada Fabric, Good, Neforge falan da yapabilirsiniz. Ve istediğinizi yapabilirsiniz. Sürümünü falan ayarlayabilirsiniz. Kaydet deyip bunu seçtikten sonra oynayabilirsiniz. Bir sonraki videomda da nasıl skin yapacağınızı göstereceğim. Bu video bu kadardı. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.